Cennete dünya lem yedhul cennetel ahire demiş alimler. O dünyadaki cennete girmeyen bir kimse ahiretteki cennete de girmez. Önce dünyadaki cennete gireceksin ki ta ki ahirette de o cennete girebilesin. Kardeşler, şeytan şuradan yaklaşmasın. Biz hicret ettik, biz cihada geldik, şu anda ribat ediyoruz. Ameliye olduğu zaman ameliye gireceğiz. Evet, bunlar çok faziletli ameller. Bunlar, bunlar cennete götürecek ameller. Ama belki kötü ameller işleriz ki Allahu Teala onlar sebebiyle bu amellerimizi kabul etmez. Allah korusun. Ya da başka şeylerde taksiratta bulunuruz ki Allahu Teala ihlası bizden alır ki o zaman amellerimiz kabul olmaz. Hicret eden, cihad eden bazı kimselerin cehennemlik olduklarını hadis-i şeriflerde görüyoruz kardeşler. Hani ganimetten mal çalan o kimse Kirkire diye de geçiyor bir ismi. Hayber'de hani şehit edildi diye haberi gelince Aleyhisselatü Vesselam'a hayır diyor. Ben onu ateşte gördüm diyor. Ganimetten çalmış olduğu iki örtü karşılığında. İki örtü çalmış olduğu için cehennemde oluyor. Muhakkak onun başka kötü amelleri de vardı. Bunlar da muhakkak ki üst üste geldiği zaman küçük odunları üst üste getirirseniz çok büyük ateş olur ve insanı helak eder. O yüzden günahlar insanı helak edici şeylerdir. Salih ameller de o günahları gideren şeylerdir. Yine rivayetlere göre bir tanesi Müslim'de geçiyor, birkaç rivayet. Savaşta çok şiddetli savaşıyormuş. Her kaçan, işte saldıran her türlü kafiri ne yapıyor? Vuruyor, yere seriyor. Bazı rivayetlere göre de ismi Kuzman imiş. Çok kahraman, çok cesur, çok savaşçı birisi. Ve kendisi yaralanıyor. Aleyhisselatü Vesselam tabi ondan önce tabi savaşırken vay be diyorlar, ne kadar kahraman birisi, ne kadar güzel savaşıyor, ne kadar faydası var Müslümanlara deyince Aleyhisselatü Vesselam bu adam cehennemliktir diyor. Ya da cehennemlik insana bakmak isteyen bu adama baksın diyor. Hatta bazı sahabeler tereddüt geçiriyorlar. Allah'ım nasıl oluyor bu adam? Savaşçı bir adam, kahraman bir adam, cengaver birisi. Zahiren Allah yolunda çarpışıyor, hatta yaralanıyor ve Aleyhisselatü Vesselam bu adam için cehennemlik kişi diyor. Tereddüt geçirenler var. Acaba Aleyhisselatü Vesselam peygamber değil midir diye, haşa. Yani şeytan böyle vesvese veriyor bazı sahabelere, sonra kendilerini düzeltiyorlar. Bazen insana böyle şüpheler gelebilir şeytandan. O tabii şüpheleri def etmek lazım. Ve derken bu adam yaralanıyor.
Sonra işte bir tanesi merak ediyor, gideyim durumuna bakayım diyor. Bir gidiyor bakıyor ki işte son anında işte dayanamıyor acılara, ben dayanamıyorum artık diyor. Ondan sonra parmak boğumlarını falan kesiyor, kan kaybı olsun diye ve kan kaybından ölüyor. Sonra dönünce Allah'tan başka ilah olmadığına, senin gerçekten Allah Resulü olduğuna şahitlik ederim diyor o sahabe. Niçin diyor Aleyhisselatü Vesselam, gerçekten senin anlattığın şeyi ben gözümle gördüm diyor. O kahraman olan kişi diyor kendi parmaklarını kesti diyor, boğumlarını kesti, kan kaybından öldü diyor. Sonra Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allahu Teala dilerse bu dini, din ahiretle alakaları olmayan, ahiretten nasibi olmayan kimselerle de ne yapar? Aziz kılar buyuruyor. Bakın bu gibi kimseler ne yapmışlardır? Cehenneme girmişlerdir. Ahimetimiz ne olacak bilmiyoruz. O yüzden çokça salih ameller işleyeceğiz ki ta ki hani bir tanesi kabul edilmezse öbürü, öbürü kabul edilmezse öbürü, öbürü ve Allah'ın izniyle bu salih amelleri yaptığımız zaman bizler Allah'ın rızasına ulaşacağız inşallah. Ve çok yüksek derecelere ulaşacağız ve inşallah Teala peygamberlere ne yapacağız? Komşu olacağız. Aynı zamanda kardeşler bu salih ameller cihatta ve ribatta sağlam kalmamıza da sebep olacaklar. İnşallah Teala iman üzere ölmemize de sebep olacaklar. Şu anda bizler yaşıyoruz ama eğer ki Allah-u Teala ömür verirse bir sene sonra, iki sene sonra, beş sene sonra, on sene sonra ne olacağımızı bilmiyoruz. Bizden önceleri, bizden önce niceleri cihada gelmiştir. Ama bir kısmı terk edip gitmişlerdir. Cihadı terk etmişlerdir. Ve şu anda belki cihattan soğutan münafık kılıklı insanlar olmuşlardır, Allah korusun. Belki haramlara bulaşmış, dünyaya bulaşmış, dünyadan başka düşüncesi olmayan fasık, facir insanlar olanlar olmuştur. Hatta bazıları ajan olanlar da oluyor kardeşler. Mürted oluyorlar, dinini satıyor. Yebi'u dinehu bi'aradin mined-dünya diyor. Çok az bir şey karşılığında dinini satar diyor. Böyle insanlar gelecek diyor. Bizim de garantimiz yok gerçekten. Kalp denmesinin sebebi nedir kardeşler? Niçin insan kalbine kalp demişler? Çünkü kalebeden geliyor. Kalebe takla attı anlamına geliyor. Değişti de anlamına geliyor. Bizim kalbimiz de her an değişebilir. Her an dünyaya meyledebilir. Allah korusun. Başımıza bir kader gelir, bir musibet gelir, bize çok ağır gelir. Haşa, thümme haşa Allahu Teala'ya öfkelenmeye başlarız içimizde.
Sonra belki bu bize yani isyan kapılarını açar, isyan etmeye başlarız. Ya Rabbi niçin bana bu belayı gönderdin? Bu yetmiyormuş gibi bu ikinci belayı niye gönderdin? Bu sıkıntıları niye gönderdin? Halbuki ben namaz kılıyordum, ben oruç tutuyordum, ben hicret etmiştim, ben mücahittim. Belki böyle diyeceksin, içinden öfkeleneceksin. Allah korusun şeytan gibi diyeceksin ki ya Rabbi beni azdırdığın için ben de senin yolundan insanları alıkoyacağım. Bakın şeytan kininden dolayı, kibrinden dolayı, nefsinden dolayı öyle kabarık bir nefsi vardı ki Allah'a karşı baş kaldırdı. Tövbe edeceğine baş kaldırdıkça baş kaldırdı. En son Allah'ın lanetine maruz kaldı ve Allah'ın rahmetinden kovuldu. O yüzden bizim bir garantimiz yok. Ne yapacağız? Salih amellerle imanımızı kuvvetlendireceğiz. Allah'a yaklaşacağız ki ta ki artık sarsılmayan bir imanımız olsun. Yakin derecesine ulaşan bir imanımız olsun ve hayatımızı ihsan mertebesinde geçirelim. İhsan mertebesi en ta'budallaha keenneke tarah fe in lem tekun tarahu fe innehu yarak. Allah'ı görünmüş gibi ibadet etmendir. Sen Allah'ı görmesen de Allah seni görüyor. Yani o hayal içinde yaşamandır. Allah beni görüyor. Allah beni işitiyor. Allahu Teala bana şahittir diye o düşünce sende oldu mu artık Allah'ın izniyle isyan da etme, etmezsin. Çünkü her düşüncen böyle olursa, yani her amelinde bir amele kalkışacaksın, şu anda Allah beni görüyor. Ve sen normalde insanlardan utanırsın. Günah işlemekten utanırsın. Peki Rabbul Aleminden utanman gerekmez mi? Muhakkak ki daha çok utanmaya başlarsın. Böyle olunca da artık Allah'a da isyan etmemeye başlarsın. Artık murakabe makamına ulaşırsın yani bu ibadetlerle. Yani Allah seni gözetliyor, sen hayalinde hep o var. Allah bana şahit, Allah beni görüyor. Allah benimle beraberdir. Ve bütün amellerim kaydoluyor. Zerre kadar hiçbir şey kaybolmaz. Hepsi de kıyamet gününde karşıma çıkacaklar.